İyi günler. Şimdi şehire girdim. Bakın arkadaşlar. Burada da Türk lokantası var. Türk pizzası, kebabı var. Burası park yeri. Sonra biz bakarız buralara. İşte şehre girdim ben buraya. Kaşan şehri. Güzel yerler. İşte bakın Türk restoranı Nemrut yazıyor. Kebap yeri. İşte gördünüz. Ama insan yok fazla. Sakin bir yer. Umarım burada yeni bir arkadaş edinirim. Biriyle tanışırım. Bakalım. Burası güzel, merkezi bir yer. Herkes sakin dinleniyor. İşte görüyorsunuz park alanları, güzel yerler var. Görüyorsunuz. Şehre geldim ama küçük bir kasaba. Burası polis karakolu aynı zamanda karşısına göre. Çay içme yeri yapmışlar, kahve yeri. Bakın arkadaşlar. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Şehri görüyorsunuz. Çay içme yeri yapmışlar. Sohbet yeri, kahve yeri. Ha, bu pazar günü bir gün şehir ya, hareketli. Ama fena değil. Şu şehre bir dolaşalım diyorum. Bakın ne var ne yok. Bahnhof'muş burası. Büyük bir Bahnhof. Hauptbahnhof. Buradan her yere gidiliyor. Gördüğünüz Bahnhof. Şimdi ben buradan bir geçeyim. Karşı tarafı göstereceğim ben size. Bakın arkadaşlar, bakın. Şimdi görüyorsunuz buraları bak. Kasaba burası. Fena değil. Şimdi burada her türlü telefondan aletler satılıyor. Ha, kapalı bugün.
Yani bir saattir fazla yürüdüm arkadaşlar. Yani sırf etrafını kendileri gezdirmek için, göstermek için. Kolay değil. Fırsat gelip göstermek lazım. Şimdi burada gençler var. Konuşuyorlar. Bisikletler koymuşlar böyle. Herkesin kendi yeri bisiklete var, bağlamışlar. Buradan, bu Bahnhof'tan, bu şehirden Avrupa'nın her yere yolculuk yapabiliyorsun, gidebiliyorsun. Buradan. Bakın. Burada ne yazıyor? Hausche Bahnhof yazıyor. Görüyorsun değil mi? Burası. Geniş alan burası. Otobüs durağı. Gelen trenle yolcular otobüslere biniyorlar, gidiyorlar. İsteyen eve ulaşıyorlar arkadaşlar. İşte benden bu kadar size. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.